Küfürsüz.
Hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bizi arkadaşlar, hoş geldin Mustafa. Mustafa.
<laughs> Yanımızda Mustafa var arkadaşlar.
Arkadaşlar The Bridge oynuyoruz.
Arkadaşlar The Bridge girdik.
Biliyorsunuz.
Ya ben karşı takıma gittim yine ya.
Bir <laughs> Must-
Oyun bile bana şey muamelesi yapıyor.
İsmail anlamadı bu.
İnsanmış mı?
Biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar, ben bu oyunda birazcık proyum. E-sporcu gibi.
İsmail M S oyuncu olduğunu sanıyor arkadaşlar. Attım, atamadım, attım.
Gördüğünüz gibi şak diye koyuyoruz.
At golü.
Ya benim eleman oynamayı bilmiyor arkadaşlar.
Hep öyle oluyor zaten. Benim karşımdakiler oynamayı unutuyor beni görünce. Üf, bir tane headshot yedik.
Ah, mal oldu. Koşuyorum.
Ben de bir tane headshot attım.
Çocuk beni kesecek şimdi. İkisini de kesemedim.
Bam! iki sıfır.
Ya sen ölmedin mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Baba Neymar. Ben tabi ölmem oğlum. Hop. Bir ölür bin diriliriz. Aslan! Şimdi işte geliyor, özel harekat çalıyor arkada. Dıdırırı. Dıdırırı.
Ay şerefsiz.
Özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim uşaklar.
Hadi. Git at golü at diye uyaladım.
Ve ba bam, benimki patladı bu sefer.
Ya.
Hop, buradan atlıyoruz.
Allah.
Ya ölmedi.
Aa lan nereden vurulduk arkadaşlar? Sol yanımızdan kurşun yedik. Göklerde kartal gibiydik, kanatlarımızdan vurulduk. Hop.
Oğlum siz ölüp ölüp teleport mu oluyorsunuz ortaya? Ne ara geliyorsunuz?
Biz hızlı geliriz. Çocuk düşerken ok attı.
Çünkü biz.
Biz Türkleriz. Hop, buradan atlıyoruz arkadaşlar.
Lan oğlum. İki kişiler.
Gördüğünüz gibi hemen pat!
Arkadaşlar yeter mi? Benim yanımdaki neden bu kadar noob?
Niye patlattın kızım? Hop hop hop. Arkadaşlar böyle düşmanlar size vuruyorsa at at at, Mustafa bizim base'e geliyor.
Atıyorum golü. Atamadım. At Lan Mustafa gol atıyor.
Moruk koru ya Umut abi, sen ne yapıyorsun?
Attı ya.
Mustafa bizim base'e geliyor dedim ben sana.
Oğlum. Lan oğlum ben öldüm işte o an. Ben atıyordum golü. Atamadım. Öbür çocuk vurdu beni. Hadi mal ettim onu. Bak nasıl ya?
Bam! Bir de kilimi çaldı. Kili çalmak yerine gol atsan gol olurdu aslan. Hop şuradan atlıyoruz.
Ben anlamıyorum ki ikiliye tek kişi gelen elemandan ben ne bekleyebilirim ki bu hayat?
<laughs> Ben gol atıyorum.
Arkadaşlar bu Mustafa'da harbi bir hile mile bir şeyler var.
Atayım mı?
At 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 at.
Dur dur beni kesmeye çalışsın kel.
Umut baktı ölecek, attı golü. Kolay oyundu arkadaşlar.
Yok lan o, o soktu beni içeri.
Siz partide olduğunuz için siz hep takım olacaksınız. Ben hep o... Neyse. Videoda mıydık?
Evet.
Tamam arkadaşlar, hiçbir şey yok. Biz hep adam muamelesi göreceğiz.
Arkadaşlar burada Neymar olduğu için <laughs> tabii ki biz kazanacağız oyunu.
Bak yine yanıma Toxic Hydra geldi.
Ay ne gerek ben ondan kurtarıyorum.
Ya yine gerizekalı geldi. Allah'ım ya. İki kişili e, oyuna tek kişi giren adamdan ben ne bekleyebilirim arkadaşlar?
Mustafa boş yapma.
Tüh tüh vah vah. Bam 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 bam.
Ben mi?
Ah be.
Keltoş Mustafa tutundu. Ama düştü. Allah tutunamadım ya.
Geliyor adam herhalde.
Adam benzin mi kapatıyor yok.
Gelmiyormuş. Umut seri gol at, seri at.
Atıyorum atıyorum atıyorum.
Yoksa Umut at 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 sayar.
Hadi hadi hadi.
Ah be. Hop şuraya tutundum. Buradan buraya, buradan buraya. Aa, ah, ah be, iki tane yemeseydik orada gol atmıştık.
Hadi be.
Şuradan oku rastgele atıyoruz.
Öyle bitince başka yok. O oynamıyoruz değil mi?
Oynarız oynarız.
Şarjım bitti o yüzden dedim.
Na, telefondan mı bağlanıyorsun Discord'a?
Ha. Bir tane kulaklık bozuldu.
O zaman sana adam muamelesi yapar, Mustafa ile devam ederim. Hop buradan arkadaşlar. Ah be, tutunamadım.
Adam yalnız gol atıyor ha.
Bak şu an atıyor. Atıyorum harbi atıyor.
Bizim adam atamaz bu arada. Siz
Oyalıyorum oyalıyorum. Hadi.
vay şerefsiz İso.
Sus lan.
Adam yanında İsmail, görmüyor musun adamı ya?
Gol mü yedik?
Adam yanında ya.
Ulan ben Mustafa'yı kestim. Umut'a bak ya. Küçücük çocuğu kesemedi ya. Toxic Hydra dördü kesemedi arkadaşlar. Şöyle atlıyoruz.
Ah be, tutunamadım.
Bizim eleman yine atlamaya başladı. Adam adamın günahını almışım. İyi oynuyormuş.
Oğlum Umudi A F K tabii oynar.
Ha, Umut A F K.
Ah be lan, tutunamıyorum. Mustafa buralara gelirken hep blok koymuş.
Kim arıyor ya?
Bu nasıl bir şarkıdır ya?
Allah'ım ya.
Frozen şarkısı çalıyor.
Hadi hadi git golü at. Abi beni tuttum bir gol atamadın ya.
Umut sen nasıl base tutuyorsun ya böyle? Böyle base tutma şekli mi var abi? Şuradan hop.
Atıyorum golü.
Bu telefonla konuş.
Alo, ne haber lan meymenetsizler?
Kanka gol attık size, senin haberin yok tabi. Ah be lan oğlum, benim için aşağı mı atladın, ciddi misin ya?
Evet.
İşsiz.
Hadi İsmail çok Mustafa gol atacak. Öbür çocuk atıyor.
Vay şerefli.
Aa, atamadım lan oğlum, tam ucundaydım ya.
Aa, ağlamamışsın. <laughs> Toksik hidra adam.
Umut çevirmemiz lazım. Sen base tutsana Umut.
Tutuyorum hadi.
Bak şu an atladım.
Vay şerefsiz meymenetsiz ya, nasıl öldüm ben gerizekalıyım.
Ben bir daha geldi.
Adam yukarıdan gel. Hidra kardeşim oğlum, Hidra oyun taşıdı ha.
İyi.
Helal olsun Hidra. Adam dört gol attı. Mustafa da base'de afık afık takılıyordu ara.
Ahmet Arman otuz iki. Bakalım <laughs> ne boklar yiyeceğiz. Videoda mıyız?
Videodayız. Arkadaşlar bu arada DLive'da, Discord'a gelmeyi unutmayın. DLive'a gelirseniz işte canlı <laughs> canlı oynarız. DLive'da bu arada arkada rap müzik falan çalıyor, yani daha eğlenceli oluyor. De canlı sohbet olduğu için.
Rap müzik eğlendiriyormuş.
Evet.
Oo!
Ama Discord'a gelirseniz de şöyle de bir şey var tabii ki. Sizinle oynarız yani.
Şu an izlediğiniz videoyu sizinle çekeriz. Hmm.
Mesela bu konuk Mustafa.
Ha?
Arkadaşlar daha <laughs> YouTube'da yeni olduğumuz için DLive'dan alıyoruz konukları.
<laughs>
Yakında YouTube'dan da alırız herhal.
Alırız bence.
Arkadaşlar Ahmet Arman çok iyi oynuyor ama Mustafa kötü olduğu için adam bir şey yapamıyor. Yazık yani. Ne diyelim ki? Bakın mesela. Burada Unlucky'den öldü adam. Kötü oynadığından değil. Ha, ölmemiş de zaten. Aşağı düşmeden öldüreydim iyiydi.
Öyle.
Aa lan nasıl vurdun? Oğlum iki vuruş attı bu canım fullken.
Haçker.
Ha, kesme be.
Ahmet duralım. Ulan Ahmet.
Allah.
Vay meymenetsiz. Ya bizim adam orospu çocuğu.
Ah! Ne sandın oğlum? Şşş, sakin sakin ol.
Ya Mustafa.
Ya boş ver, keser İsmail abim. Zaten edit yapıyor o kadar.
<laughs> Edit'i Umut yapıyor.
Azıcık öğrensin edit yapmayı. <laughs>
Anladın? Ya bu bana vuruyor ya.
Arkadaşlar bu oyun niye bu kadar kolay oldu yahu?
At böyle at.
Efendim?
Bu oyun niye bu kadar kolay oldu yahu? Aa! Ah, tutun oğlum. Umut Beyze sen niye blok koyuyorsun aslan? Base'den çıkarken iki saat uğraşıyoruz.
Beze blok koymuyorum oğlum. Atıyorum golü. Lan tam atıyordum.
Ya Umut sen nasıl beceriksizsin ya?
Lan yürü git, üç gol atmışım.
Adamlara iki v bir gol atıyorum ya.
iki gol atmışım oğlum ben.
Ben böyle bir şey görmemişim.
Mustafa tutundu galiba. Yok tutamamış.
Tutundu da atladı.
Vay meymenetsiz.
Arkadaşlar Mustafa'nın takımındaki adam çıkmış. Mustafa nasıl yenilmeye başladı. Görüyorsunuz.
Lan işte.
Aşağı düşüyordum, at golü.
Umut da çok bir şey yapmış gibi aşağı düşürdüm falan diyor arkadaşlar.
Boş yapma lan.
Resmen yayın komedi tufan.
<laughs> Yayın değil video.
<laughs> Video pardon.
Neyse. Dur. Ben çıkıyorum moruk. Şarj bitti.
Neyse arkadaşlar şarj bitmedi, video bitti arkadaşlar, kendinize iyi bakın, sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın ve
Heh. Discord'a gelmeyi unutmayın.
Discord'a gelmeyi unutmayın, bye bye.